Şöyle yanaş.
40 yaşlarında sahipsiz, çatışma esnasında yalnız bırakılmış bir engelli Suriyeli vatandaşı da şu anda UMKE çadırında bakımını yapmak üzere Kırıkhan Devlet Hastanesi'ne sevk edeceğiz. Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda. Afrin El Hamam köyünden, hemen bizim sınırımızın hemen çok yakınında olan El Hamam köyünden terk edilmiş vaziyette PYD unsurları tarafından yalnız bırakılmış bir şekilde bulundu.
Ölüme terk edilmiş bir anlamda, doğru mu?
Kesinlikle ölüme terk edilmiş vaziyette ama askerlerimiz, Türk askerimiz her zaman tarihimizde olduğu gibi bugün de hassasiyetlerini şiar edilmiş ve bu şekilde UMKE çadırında ilk tedavileri gerçekleştirildi. Buradan sonra Sayın Valimizin de talimatları gereği bakımı Türkiye Cumhuriyeti tarafından üstlenmek üzere Kırıkhan Devlet Hastanemizin de devam ettirilecektir.